Anne biz geldik.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Nasılsın Betüş teyze?
İyiyim.
Anne, emin misin iyi olduğuna? Yani böyle yüzün biraz solgun, hasta gibisin.
Yo, iyiyim. Bir şeyim yok.
Yani hasta değilsin de sanki bir şey moralin bozulmuş gibi Betüş teyze.
Yok çocuklar yok. Gerçekten iyiyim ben, merak etmeyin.
Tamam, ben şimdi anladım. Sen buraya sabahtan geldin. Tek başına ilgilendin kafeyle, yoruldun. Değil mi?
Değil, kafe sabahtan beri boştu. Şimdi yeni yeni dolmaya başladı. İyiyim ben.
E, kardeşin nasıl peki? O iyi mi?
İyi, çok iyi. Bir an evvel dışarı çıkmak istiyor. Yani sizlerle tanışmak falan istiyor.
Tekmeliyor mu?
Evet, hem de nasıl.
Ha ben anladım. Siz o yüzden böyle biraz garip gülümsediniz. Acıyor mu yani tekmelediğinde?
Yok hayatım, bir bebek annesini tekmelediği zaman annesinin canı hiç acımaz. O her tekmelediğinde ben buradayım, yanınızdayım, sizinle beraberim diyor aslında.
O zaman sen çok yoruldun. Geç biraz otur. Tuğçe ile ben çalışalım, tamam mı aşkım?
Evet. E, şimdi siz şöyle oturun. Cem de masalarla ilgilenir. Ben de size süt getireyim.
Ay canlarım benim.
Ne oldu anne ya?
Oh tamam.
Betüş Peri.
Anne, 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 anne. Anne ne oluyor, iyi misin anne?
Dur oğlum dur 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 sırtımı vurma, karnımda bebek var.
Ben su getirdim.
Ay.
Su için biraz.
Anne iç.
Evet içeyim.
Anne.
İyiyim iyiyim, bir şeyim yok şimdi. Tamam hadi dönün siz işinizin başına, bir şeyim yok, iyiyim ha. Ama ne dikiliyorsunuz, hadi gidin diyorum.
Ay, dikkatli için ne olur. Zaten sütü de ben getirdim. Pişman oluyordum az daha.
Yok olmayın pişman, hadi gidin bak müşteriler size bakacak, hadi.
Evet evet.
Gidin, iyiyim ben.
Nasılsa gözümüz annemin üzerinde.
Tabii.
Biz seninle ilgileniriz, korkma anne.
Tamam canım.
Ya bir damla sütle boğuluyordun anne. Biraz dikkatli ol lütfen ya. Çok korktum ben.
Haklısın canım, haklısın.
Oh.
Affedersiniz Periliçem. Yani size cevap verecektim ama duymuşsunuzdur. Uzadı da uzadı.
Duydum. Her şeyi de sihirli aynamdan gördüm. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Betüş, başka herhangi bir terslik yok ya.
Ne gibi Periliçem? Niye kuşkulu konuştunuz?
Çünkü seni bildiğim Betüş peri gibi görmüyorum. Tanımlayamadığım bir şey var. Böyle dudağının gerisinde, dilinin ucunda, gözlerine hüzün çöktüren bir şey var.
E, şey, sadece yorgunum ben.
Benim bildiğim Betüş peri bunu söylemez. Çünkü o bir peridir ve sihirle yorgunluğunu giderir. Ayrıca yorulsa bile bunu söylemeyecek kadar güçlüdür. Söyle bana, başka bir şey mi var?
E, sadece yorgunum. Açıklayamadığım şey... Periliçem, bilmediğiniz bir şey yok desem size yalan söylemiş olurum. Bildiğimi de söyleyemem. Yani peri sözü verdim bunun için ben. Periliçem, orada mısınız?
Buradayım. Düşünüyorum. Peri sözü verdim dediğine göre ve o ben olmadığıma göre bu ya topraktır, ya Dudu ya da Perihan.
Sizden çok özür dileyeceğim ama verdiğim sözü tutarak hiçbir şey söyleyemeyeceğim. Hatta birine söz verdiğimi bile söylememeliydim.
Betüş, bu verdiğin sözü tuttuğun için çok asil davranıyorsun. Bu da sende en sevdiğim özelliklerinden biri. Sakın bunu hissettirdim diye bir suçluluk ya da pişmanlık duyma. Ben periliçeyim. Bir tuhaflık olursa ben bunu hissederim. Seninle diyaloğa geçmesek bile Betüş Peri bugün kendini nasıl hissediyor, güne nasıl başladı diye aynamdan bakarım. O sözü toprağa değil, Perihan Peri'ye değil, bence sen Dudu Peri'ye verdin. Altında ne olduğunu bulacağım. Ve sen bundan asla sorumlu olmayacaksın. Hah, merak etme. Canını sıkan ne varsa ben onu bulup düzelteceğim.
Hangi zamana geri döndük acaba? Cem sipariş aldığına göre İbrahim amca burada çalışıyor. Ama içeride değil. Ee, serviste mi? Yoksa İbrahim amcanın olmadığı bir zamana geldik de servise Cem mi gidecek? Eda? Eda doğdu mu acaba? Eda'cığım, kızım.
Anneciğim?
Nereye gidiyorsun?
Şey, şey kreşe.
Anneannen ya da Pakize halan seni bugün götürmüyor mu?
Anneciğim, bugün sen beni kreşin servis arabasına bindirdin ya.
E, evet, bindirmiştim. Peki sen niye gökyüzündesin?
Yolda çok trafik vardı. Dur kalk sıkıldım. Bir de serviste çocuklar çok sesli konuşuyorlar. Ben de servis kreşe varınca kopyamı yok edip kendim sınıfa girecektim. Ki maalesef sana yakalandım. Özür dilerim.
Bu defalık affediyorum. Çünkü şu an her şeye hakim olamayacak kadar karışığım. E, anneannenle Pakize halan neredeler biliyor musun?
Anneciğim, senin neyin var? Sen beni servise bırakırken onlar bizim evdelerdi ya. Ne oldu sana?
Bekle, yanına geliyorum. Öyle acayip şeyler oldu ki sana anlatmam lazım.
Tamam, burada durdum bekliyorum. Gelene kadar ne olur bana anlatmaya başla. Anneannem bunu nasıl yapar?
Yapar değil hayatım, yaptı.
Ya Periçe ile Peri'nin anlamasalardı? Ben daha doğmamış olacaktım, büyümemiş olacaktım.
Evet hayatım, ben de bildiğim bütün o günleri tekrar yaşamak zorunda kalacaktım. Ay neyse, şimdi seni kreşe bırakayım da sonra gidip herkes ne durumda bir bakacağım.
Burada neler oluyor böyle?
Oh, şükürler olsun doğru güne geldik.
Fakat kaç asırlık koskoca iki kadın hala büyüyemediler.
Böyle bir mucize mi bekliyordunuz Peri nineciğim?
Ya vicdan var, izan var. Geri döndüler, hala birbirlerinden hesap soruyorlar. Bir öbürüne bak Periliçe bana kıyamadı, geri döndük diyor. Annen diğerine ondan bir şey yapmazsa ben seni yok edeceğim diyor.
Hiçbiri de akıl etmiyor ki gidip kalkıp soralım. Ne oldu, neden böyleyiz diye.
Akıl değil, cesaret edemiyorlar. Çünkü bunlar birbirlerine karşı son derece cesur, bize karşı korkaklar.
Sonuna kadar haklısın.
Haklısınız da yani bu durumu nasıl düzelteceğiz biz? Ha, ikisi de benim evimde yani olan bana oluyor, aileme, çocuklarıma oluyor.
Şimdi hep beraber bir yere gidiyoruz. Belki oradan düzelmiş olarak dönecekler. Çünkü orada gerçekten korkacaklar.
Ya nereye gidiyoruz?
Nine ser veriyor, sır vermiyor.
Vermem. Betüş kızım, fani olan çocukların Sadık ve Yavuz burada kalıyorlar. Onlara açık vermemek için Eda, Toprak, sen ve annenin kopyalarını burada bırakıyoruz ve hep birlikte gidiyoruz.
Tamam gidiyoruz da nereye gidiyoruz?
Bizim çok eğleneceğimiz kesin. Ama bu ikisi çıldıracak. <laughs> Sadık'ı dondurdum. Artık görünür olabiliriz. İkinizi de birbiriyle iyi geçinen kopyalar yaptım. Biz dönünceye kadar birbirinizle çok iyi geçineceksiniz.
Tamam, Tamam Perinine.
Çabuk elinizdeki tepsileri kopyalarınıza verin.
Aa, hakemlik yapmaya gelmediniz mi pardon?
Aa, kopyalara ne lüzum vardı? Biz çorbaları Sadık'a içirecektik. Siz de zihnini okuyacaktınız işte hangimizinkini beğendi diye.
O iş dönüşte. Şimdi bizi zamanda bir oraya bir buraya götürmenizin cezasını çektirmeye gidiyoruz.
Nereye?
Bana hiç bakmayın. Ben bile bilmiyorum.
Aa, bana da bakmayın, ben de bilmiyorum.
Biz, Biz kopyayız.
Şimdi biz buradan gidince Sadık çözülecek. Eda okuldan gelecek, ona iyi bak. Tamam mı? Dudu'nun kopyası. Sen de canım eve bir an evvel git. Evdeki insanlara lütfen çok dikkatli bak. Tamam mı?
Nine biz nereye gidiyoruz? Niye gidiyoruz?
Ha, çocuksunuz siz. Bizi eğlendireceğiniz, bazı dersler alacağınız bir yere gidiyoruz. Ama gittiğiniz yerde ikiniz de sihirsizsiniz. Sakın bunu unutmayın.
Ne? Benim de mi sihirlerim yok? Aynı çocukluğumuzdaki gibi senin yüzünden ben de yanıyorum.
Oh oh oh, bücürük, bücürük, sen de yan, bücürük. Gidiyoruz.
Pakize, Dudu. Neredeyiz biz?
<laughs> Çocukluğunuza, büyüdüğünüz şatoya hoş geldiniz hanımlar. Bakalım bahçemizde misafir olarak kimler var?
A, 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 anne, bu gerçekten sen misin?
Evet.
Vay vay vay.
Nine neden bu kadar geriye gittik?
Bu bahçede birazdan popomuza asa yiyecekmişiz gibi geldi şimdi. Eski günlerdeki gibi.
Hiç de bile. Yalan söyleme. Asam asla poponuza değmedi. Hiçbirinizi incitmedim. Sadece yaramazlık yaptığınız zaman rüzgarla şöyle birazcık savruldunuz. O kadar.
Demek ki annemle Pakize Hala'nın büyüdüğü bahçe burası.
Evet, burası.
Ay Pakize Hala'nın saçı küçükken de böyleymiş.
Hiç de bile. Lüle lüle.
Bana çocukluk fotoğraflarını göstermiştin de bu kadar şirin, bu kadar güzel olduğunu hiç hayal edememiştim. Hani karım olmasan, birinin çocuğu olsan, insan olsam seni kucaklayıp yanaklarını ısırasım gelirdi.
Ay bu ne bu? Kocamın önünde salıncakta sallanan çocukluğumu görmediği kalmıştı. Ne yaptın da bizi bugünlere getirdin? Ayol ne gülüyorsunuz? Nene sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Baksana yanına, torununa.
Anneanne neredeyse bizim kadarsın.
Ha ha ha, çok komik.
İnanmıyorum, topraktan bile kısayım. Peki senden niye kısayım?
Ben ne bileyim, git Peri nineye sor.
Peri nine. Saçmalama, ben niye kısayım?
Ee, evrenin kuralı. Bazıları farklı büyür. <laughs>
Bana abla diyebilirsin Pakize hala. <laughs>
Salıncaktan sihirle indim. Demek ki sihirli güçlerim var. Hemen şimdi zamanı istediğim yere alıp gidiyorum. İçeride eskiden zaman kürem vardı.
Seni duyuyoruz.
Seni duyuyoruz.
O küreyi dolabıma kilitledim. Çocukluğundaki gibi. Kesinlikle alamazsın. Sihirlerim var zannetme. O sihirlerin de sadece şatonun bahçesinde ve şatoda dolaşmak, oynamak içindir canım. <laughs> Ha, bu sözüm senin için de geçerli, senin için de geçerli. <laughs>
Benim bir suçum günahım yok. Alt tarafı zamanla birazcık oynadım. Pakize ile mutfakta didiştim. O burada çocukluğunda kalsın, ben geri gideceğim.
Yok efendim, ikiniz de burada kalıyorsunuz. Ta ki düzelinceye kadar.
Of, hep senin yüzünden.
Yani ne kadar bir süre?
Onlara bağlı Betüş kızım. Belki çocukları büyütürken ben de hata yaptım. Bir gözden geçirmem lazım. Tohumlar çocukken atılır. Dallanır, budaklanır, ağaç olursun. Hadi bakalım doğru şatoya. Ben de eski şatomu çok özlemiştim. Aranızda gelmek istemeyeniniz varsa geldiğiniz güne geri yollarım. Ama kopyalarınız orada. Kocanız, babanız, herkesler emniyette. Bu ikisi burada kalacak. Ama sizden gitmek isteyen varsa gidebilir.
Anne ne olur kalalım, ne olur. Burası çok güzel. Hem anneannemle Pakize halayla da oynarım. Galiba aynı yaştayız.
Tamam canım, kalalım. Hem burası çok güzel hem de ben de annemin nasıl büyüdüğüne şahit olmak istiyorum.
Hele ben, hele ben. Bayıla bayıla kalıyorum. Karımın çocukluğunu göreceğim. Kimselere nasip olmaz. Hem ben ondan köpek bile olsa ayrılamam.
Bu gücüme gider. Dön Taci.
Dönmem. Sen beni köpek yaptın, gücüme gide gide senelerce bu halime baktın. Ben de senin dört beş yaşındaki haline bakacağım. Anladın mı karıcığım?
Ben de kalıyorum.
Ben de kalacağım.
O zaman haydi bakalım şatoma.
Anne şu var, bir de şu var.
Hah, tamam canım, onları da işleyeyim.
Tamam. Şunları alın.
Hoş geldiniz.
İyi. Tabii canım.
Ne kadar kalabalıktı bugün ya.
Evet tabii akşam yemeği saati, hava da güzel. Herkes bizi tercih ediyor.
Ne güzel işte.
Hoş geldiniz.
Anne, bizim okuldakiler bile sürekli bu kafeden bahsediyorlar.
Ay ne iyi haberler bunlar böyle.
Evet evet. Yani doğum günü kutlamak isteyen, hafta sonu birlikte olmak isteyen, hatta ve hatta mezuniyet yemeği yapmak isteyenler beni okulda bulup nasıl rezervasyon yaptırırız diye soruyorlar.
Demek ki yediden yetmişe çok seviliyoruz.
Anne, biz burada böyle çatır çatır muhabbet ediyoruz da. Hani biz anlaşmıştık, biz gelince sen eve gidecektin.
Oğlum gideceğim ama şurada da bir toparlayayım, ondan sonra gideceğim. Tamam mı canım benim?
İyi de Betüş teyze biz beş kişiyiz, yaparız biz.
Beş.
Evet.
Nasıl beş? Ben gidince nasıl beş kişi oluyorsunuz?
E, İbrahim amca var. Serviste o gelir şimdi. Yani kendimize bir öz eleştiri yapacak olursak, yani bizim yarım saatte yaptığımız işi İbrahim amca beş dakikada yapıyor.
Doğru söylüyorsunuz. İbrahim amcanız piyangodan çıkar gibi geldi yani. Ne kadar şanslıyız, onun gibi bir çalışanımız var. Hah, iyi insan da lafın üstüne gelirmiş.
Oho, beni mi anıyordunuz?
Evet, sizi ne kadar çok sevdiğimizden bahsediyorduk.
Ah, ben de sizi çok seviyorum yavrularım. Çocuklarım, bu çocuklar var ya Betüş, bu çocuklar. Sen seninkileri, e, Barış'la e, Tuğçe'nin annesi babası da onları o kadar güzel yetiştirmişsiniz ki. Yani bunlar hiç böyle sokakta gördüğümüz ahlaksız, vizyonsuz, e, hayalsiz, düşsüz çocuklara hiç benzemiyorlar. İnşallah sayıları umduğumdan fazladır da Türkiye'nin geleceği onlarla kurulur.
Bundan emin olun hocam.
Evet hocam, bize güvenin.
Sonuna kadar savaşacağız.
Kesinlikle güvenin hocam.
Kalbimin en ücra köşesine kadar size güveniyorum çocuklar. Ama unutmayın ki hocalık, asıl hocalık anne ve babanızla başlar. Biz ancak üstüne bir şeyler koyarız.
Estağfurullah hocam, öyle söylemeyin. Bizim görevimiz onlar yedi yaşına kadar yirmi dört saat onlarlayız, evet, ama sonrası da öğretmenlerimize emanet.
Ama unutmayın ki bir çocuk yedi yaşına kadar kim olmuşsa o olur.
O pilavlar bitecek.
Ben bu filmi daha önce de görmüştüm.
Ben de dün gibi hatırlıyorum.
Neyi? Peri ninem, yoksa yemediklerinde tabağınızdakiler arkanızdan ağlarlar mı diyordunuz ha?
Ben hiçbir zaman büyüttüğüm çocuklara öyle yalanlar söylemedim. Bir pirinç tanesi üzerinden vicdan sömürmedim.
Benim annem de hiç öyle yapmadı.
Canım benim, demek ki ben de Perine'ye çekmişim ha.
Aferin benim güzel kızıma.
Peki Peri ninem, yemediklerinde ne diyordunuz?
Onlara bir sor bakalım. Ne diyordum?
Hatırlamıyor musunuz? Yoksa söylemek işinize mi gelmiyor ha?
Ben unutmadım.
Ben de unutmadım.
Aa, çatlatmayın hadi söyleyin, çok meraklandık.
Anneannem kesin biz periyiz, niye yemek yiyoruz ki demiştir.
Pakize hala da biz acıkmayız diye. Değil mi Perininem?
<laughs> Evet, orası öyle. <laughs> Her yemek sofrasında isyan edip öyle diyorlardı da. Ben ne diyordum?
Öf.
Ee, söylesinler hadi.
Utandı, söyleyemiyor.
Şöyle diyordu. Yarın bir gün hayat karşınıza bir fani çıkarır. Peri de olsanız duygularınız var. Sevdalanırsınız. Faninin biriyle izdivaç yaparsınız.
İzdivaç ne?
Evlilik kızım.
İşte öyle bir şey yaparsanız sofra kurmanız, eşiniz, çoluğunuz, çocuğunuz, sorununuzla sofrada oturmanız gerekir. Bunun da adabını öğrenin diyordu.
Hay ağzını öpeyim ninem, sanki geleceği görür gibi neler söylemişsin.
Dur daha bitmedi. Başka bir şey daha tembihliyordum. Neydi? O da sen söyle Pakizeciğim.
Perisiniz diye burnunuzu Kaf Dağı'na dikmeyin. Size verilen bu sihir gücü iyilikler içindir. Kıymetini bilin. Bugün bu tabaktaki pilavı nimet saymayan, yarın o pilavdaki pirinç tanesi kadar olan hiçbir şeye de saygı duymaz. İnsanlar arasında şu pirinç tanesine bile muhtaç olanlar var.
Peri ninem, onları büyüdüklerinde yaşayacakları her şeye, hayata o kadar güzel hazırlamışsın ki. O güzel ellerinden öperim seni.
Öp öp de emeklerim nereye gitti? Pakize bütün söylediklerimi ezbere biliyor. Ama bir pirinç tanesi kadar kime kıymet verdi?
Oh canıma değsin. Ah, yine kaçtı.
Pakize hala kaçtı.
Hiçbir yere kaçamaz canım.
Utanıp kendisini yine odaya kapatmıştır. Biz çocukken de öyle yapardı.
Sen de odasına gidip onu daha da beter aşağılardın. Yine öyle mi yapacaksın canım?
Gülmeyin, bir gün elbet büyüyeceğim.